Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bir oda mezar tespitimiz oldu da şimdi birkaç bilgi vereyim. Alan taramanın dışında olsun. Şimdi e, oda mezarda her zaman işaret olur veya olmaz. Hani hepsinde değişkenlik gösterir ama çoğunda da olmayabilir yani. E, şöyle söyleyeyim. Şimdi şu oda mezar şurada. Şimdi burada böyle bir kesmeden vermiş. Gidiyor e, ve şuradan kanal e, yönünü vermiş. Artı e, şurada geldiğimiz zaman şimdi giriş falan ararken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela e, genelde bazen girişler çökme yapabiliyor. Şurada bir kabartma var gördüğünüz gibi, burası biraz yükselti yer. Ve rengi de değişik. Burada bir e, ne anlıyoruz burada? Mesela şuralar şeyken bu mesela pis toprak bizim buralar. Ya şurada bir e, dolgu toprak var demek anlamına geliyor. Çünkü yeşil. Yani e, çok şey yapabiliyor. Şurası zaten göstereyim size. Bir de burada bir çukur var. Yani çökme var burada bir. Giriş olarak ben burayı tespit ettim. Şu görebilirsin. Şuralarda bir şöyle bir e, sıralanmış taşlar var. Yani burası e, muhtemel giriş olan yer. Artı şuradan da bir e, taş oyuk şekilde burayı gösteriyor. Şimdi e, iyonikle de malzemenin olduğu yerini tespit ettik zaten. E, çok güzel bir malzemesi var ve çok güzel bir enerjisi var. Açalım iyonimizi. Gördüğünüz gibi bayağı bir geniş alıyor. Yani bunun nedeni malzemenin büyük olduğunu gösteriyor buradaki. Kıstık hassasiyet bayağı bir noktalamak için. Gidiyoruz arkadaşlar. Malzemeden çıktık. Şimdi ee, hani her tarafa öteye diyen arkadaşlar var ya, işte yani ee, boş beleş konuşan arkadaşlar var. Size onu söyleyeyim. Özellikle sırtımızı güneye verdiğimiz zaman algılaması çok güzel olacaktır. Sırtımızı böyle güneye aldığımız zaman malzemenin yoğunluğu şurada bitiyor yani. Malzemenin yoğunluğu, asıl yoğunluk burada. Yaklaşalım şöyle. Bu taraftan da alacak mı? Bak, sırtımızı döndüğüm zaman olay değişiyor. Ya malzemesi güzel ama yani o kesin. Ee, daha hassasiyet açtığımız zaman çok çok uzaktan da algılıyor yani. Ee, antenimizi açıp biraz hassasiyetimizi açtığımız zaman.
Şimdi arkadaşlar bu full sistemimiz. Onu da göstereyim. Ee, bunu kapatalım şimdi. Şimdi artı olarak içinde değişik bir sistem daha var. E, İyonik'e benzer. Ee, o da noktalama amaçlı güzel bir sistemdir. Şu antenimizi açalım. Şu O iki modlu. Bunu aldığımız zaman algı. Bak onu da tam rahat noktalama yapma açısından antenimizi açabiliriz. Bu bakalım bu birinci, birinci mod alacak mı bu sistemde? Almadı. Anteni biraz daha açalım onu da. O almaya başladı. Gördüğünüz gibi sonuna kadar alıyor. Yani anteni biraz daha kıstığımız zaman çok daha rahat e, noktalama yapabiliriz. O sistem, bu da değişik bir sistem içinde. Bu full sistem arkadaşlar. Pointer gibi. Malzemenin yoğunluğu şurada. Yani öbürküler biraz şeyi, dağıtım şeyi. Hop çıktık. Yani şimdi bunun bir de derin modu var bu sistemde. E, diğer e, full sistem dediğim e, değişik bir sistem. İçinde ikinci modu var. Ne olacak onu deneyelim. Arkadaşlar bu iki buçuk metreye kadarsa alır. Yani iki par üç metreye kadar falan. Evet. Çok derin bir metrajı yok. Bundan biraz daha e, noktalama açısından deminki yerimiz. Yoğunluk burada. Tam şurada yani. Bu şekilde. Dedim ya bu arazi önemli. Ee, şimdi bu tarz yerlere geldiğiniz zaman araziyi kesinlikle gözlemleyin. Yani mesela dedim ya bak şu giriş diye tasvir ettiğimiz yer çökmüş. Ee, ve dolgu, yani bir kaba toprak şeyi gibi, yani böyle bir çekim durumu var. Bak burada, şurada şöyle bir çöküntü var. Ve burası şöyle bir yükselti var. Burası komple aşağıya doğru. Yani araziyi izlediğimiz zaman e, girişler falan ele verecektir. Oda mezarın olduğu yerler ele verecektir. Mesela oda mezar olduğunu şöyle anlayabilirsin. Bak bu tarz e, E, taşlar kesilip dışarı atılmış. E, birden fazla var. Gördüğünüz gibi sanki bir şeyle kırılmış dışarı atılmış gibi parçalar. Gördüğünüz gibi yani bu şekilde. Ee, onun için araziyi iyi gözlemleyin. Hani işaret olur, şüphe olur. Bu alan taramalar e, yani size bu tarz yerlerde çok aşırı yardımcı olacaktır. Hani e, ya işaret var ama burada malzeme nerede, nerede değildir, nerededir? E, bunu tespit etmek için bu cihazlar şart. E, bunun yanında garanti olsun diyorsanız bir de bir görüntülemeniz. E, biz G P R öneriyoruz. Hani diğerleri gradyometrelerin işe yarayıp yaramadığı tam bir muamma, yani bilemiyoruz. E, G P R'lerde de ama en iyisi rezistif ve sistem ama onu da kullanmak herkesin e, bir şeyi değil. Yani arkadaşlar şu anda da e, çok zorlu bir arazi şartları var. Toprak sünger gibi çekmiş suyu, karı, kar var. Kar biraz erimiş. Kar çoktu burada. kırk santim kar vardı, yine erimiş. E, toprak şu anda aşırı sulu ve e, çizmelerle geziyoruz arazide. Yani demek istediğim zorlu şartlarda da e, cihaz görevini e, fazlasıyla yapıyor. E, başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.